Selamlar, Galatasaray taraftarları. Bugün eski yıldızlarımız Angelino ve Tete hakkında heyecan verici haberlerim var. Yeni takımlarında fırtına gibi esiyorlar. Dün gece UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi son 16 maçları vardı ve eski Galatasaraylı oyuncularımız için unutulmaz bir gece oldu. İlk önce Angelino ile başlayalım. AS Roma, Athletic Bilbao ile karşılaştı ve 2-1 galip geldi. Biliyor musunuz ne oldu? Eski sol bekimiz Angelino gollerden birini attı. Bu sezon Roma formasıyla 39 maçta 4 gol ve 6 asistle harika bir performans sergiliyor. Etki yaratmaktan bahsediyoruz. Şimdi Konferans Ligi'ne geçelim. Panathinaikos, Fiorentina ile nefes kesen bir maç yaptı ve 3-2 kazandı ve 55. dakikada galibiyet golünü atan Tete'den başkası değildi. Tete bu sezon inanılmazdı. 41 maçta 11 gol attı ve 3 asist yaptı. Angelino ve Tete parıldarken, Galatasaray taraftarları onların yerine gelen oyuncular hakkında sorular soruyor. Tete'nin yerine transfer edilen Roland Sallai, 24 maçta sadece 3 gol atabildi. Angelino'nun yerine gelen Ismail Jakobs ise 18 maçta sadece 1 asist yaptı. Eski oyuncularımızın yeni takımlarında büyük bir etki yarattığı ortada ve bu hepimizi verilen kararlar hakkında düşündürüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Onları takımda tutmalı mıydık? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Şimdilik bu kadar dostlar. Sevgili Galatasaray'ımız ve yıldızları hakkında daha fazla güncelleme için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, tutkulu kalın ve desteklemeye devam edin.